Efendim, herkese yeni bir videodan merhabalar. Minasan konnichiwa. Kyo wa o genki desu ka? Bu arada video analizlerime baktım. Japonya'dan da izleniyormuşum. Bir Japon izleyicilere de merhaba diyeyim dedim. Ne yapıyoruz bugün? Kyo wa nani o shite imasu ka? Shiteru. Efendim, gelirsek videomuza, biliyorsunuz bir tanıtım videosu yapmıştım. Bilgisayar topluyoruz. Bu da ilk başlangıç bölüm 1'deki başlıkta okuduğunuz üzere kasa seçimimiz nasıl oldu onu göstereceğim. MSI'nin Gunnir 300R Airflow kasasını seçtim. Aslında kasalar arasında iki kasa arasındaydım. Bir tanesi Asus'un TUF Gaming kasasıydı. Bir de MSI arasında karar verdim. Bu kasayı seçtim. Bu modelin şurada görüyorsunuz 300R, bir de 300P modeli var. Bu kasadan 500 lira daha pahalı. Kasamızın kutusu bu şekilde. Şöyle göstereyim merak eden arkadaşlar olursa diye. Şu şekilde dillerde kutu üzerindeki uyarıları görüyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde. MSI'ın Gunnir 300R Airflow beyaz oyun kasasıymış. Şimdi gelin biraz kasamızı inceleyelim. Kasamız şu şekilde. Kutusundan bu aparatla beraber aparatımız da çıkıyor. İlerleyen bölümlerde size bu aparatın ne işe yaradığını göstereceğim. Kasamız bu şekilde. Evet, ölçüleri de bu şekilde. Şöyle kasamızın canlı görüntüsünü de gösterirsem. Şu an tabii daha doldurmaya başlamadık. Şurada cam olanını tercih ettik. Şurada ekran kartını dikey ve yatay yerleştirmek için aparat da koymuşlar. İçinde 3-4 tane fanımız var. Kasamız. Bu üst tarafa da fan takıp 12'ye kadar mıydı? Fanları destekleyebilir. 122 mm miydi? O tür fanları destekleyebiliyor. Gelirsek kasamızın Ölçülerine burada ne diyordu? Şu yan genişliği 21,5 santimmiş. Şu şekilde göstereyim. Kasamızın buradan uzunluğu yaklaşık 44,5 santim. Önünden 43 santim diyor. Şurada göstereyim. Bu şekilde de 25. Bu şekilde söylemiştim zaten. 44,5 santim. Şöyle genişliğine bakalım. Bakalım. Kule tipi fanları. Evet, bu şekilde de 23,5 santimmiş arkadaşlar. Derinliği 23,5'muş. Tabi buradan bakmak lazım. Anakartı yerleştirdiğimiz yerdeki ölçüsü biraz daha farklı olacak. Onu da şöyle bir bakarsak şuradan o da 20 santimmiş. Kasamız biraz ağır. Bayağı bir ağır kasa yalnız. O bilgiyi vereyim size. Kaldırırken bayağı bir zor oldu. Böyle kasamızın üstüne gelirsek şöyle göstereyim. Power tuşumuz. Burada reset var herhalde. Burada ledleri. İki tane USB girişimiz. Burada ekran için giriş soketleri bulunmakta. Şöyle yakından çekeyim. Üst tarafına böyle bir tane fan takabilmeniz için burada toz filtresi koymuşlar. Kasamız bu. Tekrar gösterirsem şöyle. MSI'nin 300R Gungnir oyuncu kasası. Şu şekilde de bunu Amazon üzerinden aldım. Fiyatı da 6500 TL civarı. Gelirsek diğer şöyle teknik özelliklerine bakarsak Şurada size teknik özelliklerini ne diyormuş? 10 adet 120 mm fanları ve 2 adet de 60 mm fan ile uyumluymuş. Okumanız için biraz tutuyorum. Genelde yorumlara da baktım. Yorumları da güzeldi bu kasa için. Fiyatı da dediğim gibi 6500 küsuratlı bir şey. Bunun P olan modeli var. Bu R olanı Gunnir 300R. Gunnir 300P var. Aradaki farkı buradan bakabilirsiniz. İki kasa da burada var. Efendim bu videomda size toplayacağım bilgisayarın kasasını çekeyim dedim. Kasa bu şekilde. Gayet güzel. Kullanacağımız malzemeleri kolaylıkla sığdırabileceğimiz büyük ve geniş bir kasa. Dediğim gibi biraz ağır bir kasa yapmışlar MSI'ın. Bu dedim seride iki kasa düşünüyordum. Asus'un TUF Gaming oyun kasalarına bakıyordum. Ama tercihimi bu kasadan yana kullandım. Beyazını aldık. Bu da benim çocuğun seçimiydi. Beyaz olmasını istedi. Masasıyla uyumlu olsun diye. Ve gelecek videolarda ne yapacağız? Gelecek videolarda şunu söylemeyi unuttum. Gelecek videoda Power Supply'yi çekeceğiz. Şu an bu kasada Power Supply yok. Bunu ekleyeyim unutmadan. İkinci videomuzda sırayla gitmeyi planlıyorum. İkinci videomda bu kasaya bir tane Power Supply sipariş ettim. O da yakında gelecek. Bu şekilde gitmeyi planlıyorum. Power Supply, anakart, işlemci, işlemci fanı. En sonunda da kasamızı komple montajlayıp performans videosu çekmeyi planlıyorum. Diğer videoma beklerim efendim. Sağlıcakla kalın.